Arkadaşlar merhabalar. Bugün on bir Şubat iki bin yirmi dört. Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi biliyorsunuz her parti iktidara geldiğinde onun şeyinden, ne derler, nimetlerinden çevresi yararlanıyor. İşte annesi, babası, çocukları, mocukları falan. Şimdi arkadaşlar tarih kaçtı acaba? Yani iki bin on bir mi, iki bin on dört mü? Anadolu Ajansı, Anadolu Ajansı Londra'ya kaç kişi tam emin değilim ama iki yüz diye biliyorum ben. iki yüz kişi. Yani A K P'li çocuk, artık onun bunun torpili torpili Londra'ya gönderdi arkadaşlar, İngiltere'ye. Ceplerine iki tane te- telefon koydu. C- e, çift telefon, iPhone koymuş. E, sanırım dört bin sterlin de artık kaldıkları sürece aylık dört bin sterlin de para vermişler. Burada sözde medya eğitimi almışlar. Sözde medya eğitimi almışlar. Sanmıyorum eğitim aldıklarını. Ee, alışverişti, alışverişti. Ondan sonra eğlenceydi, şuydu buydu. Ve Türkiye'ye dönüyorlar arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bu iki yüz kişiden hangisi medyada çalışıyor? Vatana millete faydalı ne iş yapıyor? Ee, e, yani Avrupa'yı eleştiren, kritikler yapabilen kaç tane haber imza attılar eğer çalışıyorlarsa? Ya çok, çok iğrenç bir durum ya. Vallahi iğrenç bir durum. Ne diyeyim artık ya. Yani bu her dönem böyle. Bir dönemde şeydi işte. Anavatan Partisi'nin ne derler? Ee, çocukları, yakınları, torpilleri buraya gönderiliyordu. Bu arada arkadaşlar İngiltere'de Anadolu Ajansı'nda çalışıp da e, eleştirel haber yapan bir çocuk vardı. Çocuğun e, annesi e, şeydi, e, ya annesi ya babası yabancıydı. Neyse şunu kapatalım abi. E, evet arkadaşlar, o çocuk e, Michael mıydı neydi galiba, bir ara yazıştık. E, haber yaptı işte. E, iyi sağlam bir haberdi. Şeydi. E, mesela Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs'la ilgili, tamam mı? E, İngiltere bir e, gizli mektup gibi bir şey. Yani tam da gizli değil işte. Öyle saklanması gereken bir mektup. Altı ülkeye İngiltere e, şey göndermiş, haber göndermiş masa altından. Demiş ki sakın biri birisi Bangladeş falan, sakın Kuzey Kıbrıs'ı <coughs> tanımayın diye. Tamam mı?
E, bu çocuk bunu haber yaptı. İşte şey, seçimlerden sonra falan Anadolu Ajansı'nda bu çocuğun işine son verdiler. Bakın. iki yüz tane dallama, dallama, iki tane iPhone aldı. dört bin sterlin aylık aldılar. Defolup gittiler. Şimdi ne yapıyorlar bilmiyorum. Ağızlarından burundan gelsin o zıkkım gibi zık, zıkkımlansınlar, tamam mı? Ama bak bir tane çalışan çocuk, çalışan çocuğun işine son verildi. İşte böyle. Ee, yiyorlar. Yiyorlar. Ee, bak arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Burada Yunus Emre Kültür Merkezi var. Tamam mı? Yunus Emre Kültür Merkezi var. Bütçesi ne kadar bilmiyorum. Ne iş yaptığını da bilmiyorum. Ee, şeyim de var. E-mail, e-mailim de onlarda geliyor. Faaliyetleri geliyor. İşte yok klarnetti, yok dersiydi, fl- fl- flüt dersiydi, bilmem ne dersiydi falan diye geliyor. Abi geçenlerde e, <laughs> buranın e, İngiltere'de, Londra'daki e, tanıyorum şu anda arkadaşları, gazetecileri şeye çağırmış, kahvaltıya çağırmış. E, şimdi mesela beni çağırmamış. <laughs> E, şimdi diyecekler ki efendim Büyükelçiliğe akredite olman lazım. Büyükelçiliğe akredite olman lazım. E ben size söyledim daha önceden. E-mailim istediniz, verdim. Ha gidi, giderim gitmem o ayrı konu değil. Anlıyor musunuz? Olay bu yani. Aynı şekilde yine oranın bir oranın şeyine gittim ben bir gün. Bir toplantıya gittim. Yönetmen gelmişti. Ee, Semih. Semih neydi ya? Bir saniye dur. Ha Semih Kaplanoğlu galiba değil mi? Film yönetmeni. Çıktım orada bir soru sordum. Sormadan önce çekim yapacağım tabii. Kamera bende. Oradaki bir çocuğa rica ettim. Genç bir çocuğa, öğrenci. Rica ettim çeker misin dedim. Bir tane kız geldi abi, kadın. Çocuğun kulağına fisfos fisfos yaptı. Çocuk şeymiş, bursluymuş burada. Bursluymuş. Fisfos fisfos yaptı abi. Çocuk kaçtı gitti. Yani bana yanaşmamasını söyledi o kadın. Yunus Emre Kültür Merkezi'nde. Bir gün o bir gün araştırırız bu Yunus Emre Kültür Merkezi'nin bütçesinin ne kadar olduğunu, ne iş yaptığını ayrıca. Böyle işte arkadaşlar ya. Yine burada arkadaşlar e, şey var, Gazeteciler Birliği var. Hatta iki bin ikide Avrupa Türk Gazetecileri Birliği e, kurucu üyesiyim ben.
Ee, ne zaman ki sistemi eleştirmeye başladım, Masonik Kemalist sistemi eleştirmeye başladım, adamlar uzaklaştı. O kadar korkuyorlar. O kadar korkuyorlar. Yazıklar olsun. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir manzarayla bitirelim. on bir Şubat iki bin yirmi dört Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Evet arkadaşlar öyle. E, tabii bu bildiğimiz bizim Anadolu Ajansı. Yahu adamlar, o Anadolu Ajansı da öyle, Diyanet İşleri de öyle. Adamlar e, lüks arabalardan aşağı binmiyorlar, biliyor musunuz? Audi'ler, maudiler, ne iş yaptıkları da belli değil. Yani e, ne derler, dal kavukluktan başka bir şey yaptıkları da yok haber olarak. E, işte e, Anadolu Ajansı aşağı yukarı iki yüz e, e, öğrenciyi, partili öğren-, partili çocuğu, e, onun bunun yakınını falan e, Londra'ya gönderdi arkadaşlar. İki tane iPhone ceplerinde, dört yüz dört bin sterlin maaş ne kadar kaldılarsa aylık, ekstra harcırah marcırah falan öyle. Ve şu anda neredeler soruyorum buradan arkadaşlar. Hani meclise soru önergesi verirsin ya. Ben de meclise soru önergesi veriyorum arkadaşlar. Bu çocuklar nerede abi? Bu paralar bunlardan geri istendi. E, saf yani. Geri istendi mi? Falan. Ya işte böyle Türkiye'nin parası çarçur ediliyor. Yani sisteme dokunmuyorsan, susuyorsan, tamam mı? E, yönetimdeysen de, hükümete de yakınsan, hükümet zaten biliyorsunuz yukarıdakilerin isteklerini yerine getiriyor. E, onun için zaten geliyor anlaşmalı. Yani etrafta yararlanıyor bu işten. Neyse arkadaşlar, peki kolay gelsin.